Altıncı testimizin çözümüyle sizlerle birlikteyiz. Hemen sorularımıza geçelim. Elektrik yükü bilinmeyen dinamometrede asılı P cisminin tam altına pozitif elektrik yüküyle yüklü bir cisim konulmuş. Dinamometrede okunan değerde artış gözlemlendiğine göre P cisminin elektrik yükü hangileri olabilir diye bana soruyor. O zaman buradaki dinamometrede okunan değer arttığına göre P cismini aşağıya doğru bu artı yüklü cisim çekiyor. Pozitif yüklü olabilir mi? Hayır. Pozitif yüklü olsaydı itmesi gerekiyordu. Dinamometrede okunan değer de azalırdı. Gitti. Negatif yüklü olabilir. Evet, zıt yüklü olduğunda aşağıya doğru çeker ve dinamometrede okunan değer artar. Bu olabilir. Nötr olabilir mi? Evet. Buradaki cisimlerden bir tanesi yüklü, diğeri nötrse bu iki cisim arasında gene bir çekme kuvveti uygulanır. Bunun etkisiyle birlikte gene buradaki dinamometrede okunan değer artar. O zaman iki ile üç hangi şıkkımızda var? D şıkkımızda var. Cevabımız D oldu. Elektrik yükleri verilen aşağıdaki cisimlerden hangilerinin birbirine göre konumları doğru verilmiştir diyor. Artı artıyı itmesi gerekiyor. Eksi eksi itmesi gerekiyor. Nötr iki cisim birbirlerine itme ya da çekme kuvveti uygulamaz. Dolayısıyla şekildeki gibi dengede kalır. Cevabı bulduk. Burada ikisi birbirine doğru hareket eder. Yani çekme kuvveti vardır. Gitti. Nötr K ve L cisimlerinin tam ortasına pozitif elektrik yüküyle yüklü bir M cismi konulmuş. Buna göre K ve L cisimlerinin belirtilen bölgelerinde fazla bulunan elektrik yükü aşağıdakilerden hangisine doğru verilmiştir diye bana soruyor. Şimdi sen nötr iki cismin arasına artı yüklü bir cisim koyarsan bu nötr cisimlerin içerisindeki eksileri kendisine doğru çekecek. Her iki durumda, yani K ve L cisimlerinde bu belirtilen bölgelere eksi yükler hareket eder. Burada birinci ve ikinci bölgede eksi yük miktarı daha fazla olur. Bu da hangi şıkta var? C şıkkında. Elektrik yüklerinin birbirine uyguladıkları itme ve çekme durumlarından faydalanarak bazı araçların boyanması sağlanmaktadır. Bu yöntemle hangileri boyanmaktadır diye bana soruyor. Bisiklet, otomobil ve beyaz eşya. Metal olan bu üç eşyanın da boyanması elektriklenmeden yararlanılarak gerçekleştirilir. Dolayısıyla cevabımız D şıkkı. Pozitif elektrik yükü ile yüklü T cismi özdeş, nötr P, R ve S cisimlerine yaklaştırılıyor. Yeterince beklendikten sonra T cismi uzaklaştırılmadan, yani bu durumdayken P, R ve S cisimleri yalıtkan saplarından tutularak birbirlerinden uzaklaştırıldığında aşağıdakilerden hangisi gözlemlenebilir diye bana soruyor. Şimdi artı yüklü bir cismi bu cisimlere yaklaştırdığımızda burada eksileri kendisine doğru çekecek. Yani buradaki P eksi, Burada artılar artık belirgin hale geleceği için bu taraf artı, ortası da nötr olacak. Yani bu durumdayken ben bunları ayırdığımda P eksi, S artı, ortadaki de nötr olur. R cismi nötr olabilir. Evet, R cisminin nötr olacağını söyledik. Cevabı bulduk, kalsın kenarda. P cismi ile R cismi aynı elektrik yüküyle yüklenebilir. Buradaki P eksi R nötr gitti. P cismi pozitif elektrik yüküyle yüklenebilir diyor. P'nin eksi olacağını söylemiştik. Negatif gitti. S cismi negatifle yüklenebilir diyor. Hayır, onun da artı olacağını söylemiştik. Diğerlerine de bakarak emin olduk şıkkımızdan. Elektriklenme olayında birbiri ile etkileşime giren cisimler arasındaki yük akışı meydana geleceğinden bahsetmiş bize. Elektriklenme olayındaki yük akışı ile ilgili hangileri doğrudur diye bana soruyor. Sadece pozitif yük akışı olur. Hayır, sadece negatif yük akışı olur. Alınan, verilen, itilen, çekilen eksi yüktür. Gitti. Sadece negatif yük akışı olur. Bu doğru. Hem pozitif hem negatif yük akışı beraber olur. Sadece negatif. Cevap B şıkkı. Nötr Y kumaşı ile V cismi birbirlerine sürtülüyor. Son durumda Y kumaşı pozitif elektrik yüküyle V cismi ise negatif elektrik yükü ile yüklendiğine göre aşağıdaki eşleştirmelerden hangisi doğrudur diyor. Şimdi buradaki e, V cismi ne olmuş? Eksi olmuş. Buradaki kumaş da ne olmuş? Artı olmuş. O zaman bu şu olabilir. Ebonit çubuk eksiyle yükleniyordu. Buradaki V cismi ebonit çubuk olabilir. Ebonit çubuğu biz yün kumaşa sürtüyorduk. Yün kumaşta artı oluyordu. Burada cevabımız A şıkkı. Aşağıda bazı araçlar bize verilmiş. Verilen araçların hangilerinin çalışmasında elektriklenmeden faydalanılmaktadır diye bana soruyor. Şimdi yazıcılarda buradaki mürekkebin kağıda yapışması için elektriklenmeden faydalanılıyor. Bu doğru. Bunu alacağım ben. E, radyo demiş. Radyoda elektrik enerjisini kullanıyoruz ama burada radyoda elektriklenme ile alakalı bir durum söz konusu değil. Gitti. Baca temizleme filtresi. Evet, bacadan çıkan e, buradaki e, toz parçacıklarını temizleyebilmek için, filtreye tutunması için bir elektriklenme olayı gerçekleşiyor. Buradaki zararlı olan tozların e, buradaki plakayla, yani filtre tabakasıyla zıt yükle yüklenmesi gerekiyor. Bu sayede yapışıyor ve bacadan bu zararlı olan e, gaz tanecikleri çıkmıyor. Burada da bir elektriklenme var. O zaman bir ve üç C şıkkı. Evet, bir testimizin daha çözümünün sonuna geldik. Bir sonraki testte görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.